Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi ne yapıyoruz?
Fatih Bey, bugün bize ne tattıracaksınız iftarda?
Baklalı dolma. Amasya'nın yöresel bir yemeği. Ee, asma yaprağı, bakla, yarma, kuzu kaburgası ve pöçüyle beraber o dolmanın alt kısmında olacak.
Oo.
O piştikçe dolmaya lezzet verecek. Mükemmel bir lezzet çıkacak ortaya. Malzemeleri ben sayayım.
Tamam.
Kıymamız var. O isteğe göre değişir ama mutfağımızda bunları kullanıyoruz. Baklamız var. Bu iç bakla, kuru bakla. Yarmamız var, buğdayın kırılmış hali. Baharatlarımız var, soğanımız var, salçamız var. Asma yaprağımız var. Amasya'da biliyorsunuz yaprak bağ üzerine çok meşhur.
Salamura yapımı.
Salamura, tabii tabii salamura. Onun haricinde de isteğe bağlı olarak ama özelliğini söylemek gerekirse Amasya'da yöresel mutfak anlamında kuzu kaburgası girer.
Evet, kuzu,
Bunun alt kısmına ve kemikli kuzu pöçü girer.
kuzu kuyruğu. Kuzu pöçü çok faydalı.
Kuzu, kuzu, kuzu.
Çok faydalı.
Aynen öyle. Hem sağlık açısından hem lezzet açısından aynen öyle.
Bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor, kemikleri kuvvetlendiriyor.
Aynen öyle, evet.
Özellikle çocukları olanlara şiddetle tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Çok da lezzet katıyor.
Evet.
Damak tadına göre değişebilir ama biz sabit baharatlar kullanıyoruz.
Hızlıca başlayalım. Önce içini hazırlayacağız.
Evet, önce bir içini hazırlayalım.
Önce
Sıvı yağımızı koyalım.
sıvı yağını koyalım.
Kızmaya başladığı zaman kıymamızı ilave edelim ona.
Üzerine kıyma ilave ettik.
Kıyma. Bu isteğe bağlı ama biz mutfakta bunu kullanıyoruz.
Evet.
Bilginiz olsun.
Bol etli. Malzemelerimize ilave olarak bir baharat daha geldi.
Kimyon.
Kimyon geldi, evet.
Evet.
Kimyon da ekleyebilirsiniz.
Çok yakışıyor. Çok yakışıyor. Rengi değişmeye başladığı zaman soğanımızı ilave edelim usta.
Soğanla beraber kavrulsun kıymamız.
Soğanla beraber kavrulsun. Bu bizim düğün yemeğimiz.
Düğün yemeği.
Köylerde hala devam eden imece usulü dediğimiz, birinin düğünü varsa yan komşuları o düğüne destek amaçlı. Siz o dolma işini bize bırakın.
Ne güzel bir kültür ya.
Biz dolma yemek işlerini biz hallediyoruz. İşte çorbasıdır, keşkeğidir, dolmasıdır, sac yağlısıdır, Amasya çöreğidir. Komşular hazırlar ki düğün sahibi bir de bunlarla uğraşmasın diye.
Çok güzel, çok güzel gelenekler, çok güzel kültürler hala yaşıyor burada.
Hala devam eden gelenek. Evet, Hala evet, devam ediyor. Hala devam ediyor. Ee, Amasya'ya dışarıdan gelen misafirlerimizin çoğu hayran oluyor.
Tarihi, doğası bambaşka ama insanları daha başka.
Hiç değişmiyor. İnsanlar da daha daha tatlı. Evet, aynen öyle. Ustam ikisi beraber kıvamını aldıysa biraz salça ilave edelim.
Evet, kıvamını aldıktan sonra biraz salça ilave edelim.
Evet, üzerine salça ilave ediyoruz. Biraz da salçayla kavrulsunlar.
Evet.
Ya bu sizin damak tadınıza göre de değişebilir. Biber salçası kullanabilirsiniz. Domates salçası kullanabilirsiniz. Ama bu ev yapımı domates salçası kullanıyoruz.
Domates kendi yapımınız.
Aynen. Mutfağımızda dışarıdan çok malzeme almamaya çalışıyoruz. Ustam kıvama geldiyse biraz yarma ilave edelim.
Geldi birazcık.
Buğdayın kırılmış hali ama da yarma olarak geçer.
Evet, üzerine yarma ilave ediyoruz.
Yarma, evet.
Üzerine bakla.
Bakla. Şimdi bu baklalı dolması. Bir de bunun yalancı dolması var.
Hmm.
Yeşil mercimekli, patatesli olur. Ama Amasya'nınki bu.
Orijinali bu, gerçeği bu.
Orijinali bu tabii. Biraz tuz ilave edelim.
Biraz pul biber ilave edelim. Ben, ben kimyonu ısrarla, biliyorsunuz çok da sağlıklı bir baharat.
Kimyon. Evet.
Israrla tavsiye ediyorum kimyon kullanılsın.
Çok yakışıyormuş.
Çok yakışıyor, çok lezzet katıyor.
Ve karabiber.
Bilginiz olsun. Karabiber.
Çok da güzel koktu baharatlardan sonra.
Evet.
Çok az da su ilave ettik.
Bu da yarma.
Bütün baharatların birbirine girmesi adına su ilave ettik. Neredeyse iç malzemesi pişmek üzere.
Evet.
Ama tam pişmemiş oluyor. Çünkü yaprakla, etle beraber pişecek ve lezzet o zaman çıkacak ortaya.
Tam pişirmiyoruz o yüzden. Yarım pişireceğiz.
Tabii az pişireceğiz. İçimiz hazır. Biraz
Maydanozunu koyalım.
En son maydanoz ilave ediyoruz.
maydanoz ilave edelim.
Bakın maydanozu en son öldürmeyelim diye en son attık.
En son öldürmeyelim diye. Aynen öyle.
Tekrar bir karıştırıp
Birazcık karıştıralım.
Bir harmanlıyoruz bunu.
sarmaya başlayacağız.
Şu an iç malzemesi hazır. Pişirdikten sonra kenarda bırakırsanız bu şişer. Bunu hemen yaptıktan sonra sarma, tabii sarmanız lazım.
Evet. Sıcağıyla sarmamız gerekiyor. Elimizi yaka yaka.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Evet.
Şimdi işin en güzel yanını da anlatmaya geçelim.
Haydi bismillah.
İç hazır. Şu malzeme tencerenin altını önce şimdi pöçleri ve kuzu kaburgasını döşüyoruz.
Tenceremizin altına öncelikle pöçleri döşüyoruz.
Ve çok lezzetli bir yemek ortaya çıkacak.
Çok şanslıyız bugün iftarda.
Evet.
Evet, sıcak sıcak sarıyoruz ustam, elinizi yakmadan.
Şöyle bohça şeklinde.
Aa, çok farklı sardınız.
Evet, bohça şeklinde sarıyoruz.
Bakın ben Ankaralıyım. Normalde bizim Ankara'da da Beypazarı'nda çok güzel yaprak sararlar.
Evet.
İnce ince.
Aynen ince ince ama bu bu bohça şeklinde sarılacak.
Kalem gibi.
İşte gelin bohçası dediğimiz var ya.
Evet, düğün tabii yemeği.
Düğünde evet aynen öyle. Gelin bohçası gibi sarılır.
Bohça şeklinde sardık. Çok güzel.
Ve sıkıştırarak sarılır dağılmaması için.
Dağılmasın diye. Evet Cengiz Usta'ma biz de yardım edelim Fatih Bey. Tabii. Kamera arkasına eldivenlerimizi alalım.
Buyurun hocam.
Çok teşekkürler. Hadi giyelim eldivenlerimizi, biz de saralım. İmece usulü. Madem kültür böyle. Önce ne yapıyoruz ustam? Alıyoruz sapını, sapını
Açıyoruz.
Sapını alıyoruz.
atıyoruz.
Sapını atıyoruz.
Alıyoruz. Evet, sapını alıyoruz.
Aldık.
Tamam.
Şöyle bir miktar yarma koyuyoruz.
İç kısım.
Tamam.
İç kısım avucunuzun içinde gelecek.
İç kısmını bakın. İç kısmı yiyecek, dışına koyuyoruz içine.
Şimdi koyuyoruz. Heh.
Koyduk.
Biraz bakla girmek zorunda.
Biraz et hepsinden yiyecek.
Gördünüz. Hepsinden girecek.
Onu önce üstten böyle katladık.
Katladık.
Bir daha aldık.
Sonra yan taraftan alıyorsunuz.
Yok.
Bir de oradan alalım.
Yan taraftan aldık.
Bir de öbür taraftan alıyorsunuz.
Evet.
Altını katlayıp en altını.
En alttan yukarı doğru.
Şöyle. Oldu mu ustam?
Oldu.
Olacak gibi.
Oldu.
Evet. Sapını atıyoruz.
Yasin Bey, sapını evet. Alıyoruz. Avucunuzun ince açıyorsunuz.
Sapını aldık. Evet, avucumuzu açıyoruz. Ters koyuyoruz.
Evet.
Artık dolmalar senden evde.
Evet, bu, bu bayramda yapacağım ben bu dolmayı o yüzden evde gelen misafirlere.
Aynen.
Şöyle.
Bayramda da olur mu bu?
Olmaz mı? Bayram yemeği asıl.
Değil mi?
Düğün yemeği, bayram yemeği tabii.
Evet, bakın.
Şöyle birazcık.
Şimdi baklasından, kıymasından koyduk.
Birazcık. Hepsi görünüyor.
Yok, görüyorsunuz.
Gösterelim.
Baklası, yarması, eti, her şey hepsi var.
Maydanozu her şey içinde.
Ondan sonra bol şekilde sarıyoruz, katlıyoruz gördüğünüz gibi.
Şöyle katlıyoruz. Sağdan, solundan, buradan.
Sağdan, soldan
Orayı da katlayalım.
Altını toparlayıp
Orayı da katlayalım.
Altını toparlayıp
Alttan toparlayıp üste doğru.
bohça şeklinde
şöyle buradan da böyle aldık mı gayet koyuyoruz.
ters kapayıp kazanımıza koyuyoruz.
Gayet kolay.
Vallahi çok başarılı.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Vallahi çok başarılı.
Hep beraber yapıyoruz imece usulü.
Hep beraber.
Bugün iftarda tadacağız.
İnşallah.
Yaptığımızı yiyeceğiz.
Çok keyifli.
En azından yaptığımızı yiyeceğiz.
Evet, çok keyifli.
Şimdi
<laughs>
Yok, evde yemek yapmıyorum.
hanım da görürse evde sardırır diye de korkuyorum. O yüzden ben biraz geri durdum ama. <laughs>
Ama güzeldi. Gayet de güzel yaptık. Başarılıyız bu konuda. Ustamla biz yapraklarımızı sararken Fatih Bey kayboldu. Kamera arkasından bir şey aldı geliyor.
Evet.
Ne yaptınız Fatih Bey siz?
Vallahi ben sizi çok bekletmek istemedim.
Eyvah eyvah.
Şöyle pişmiş vaziyette
Şimdi ustam bunu dolduracak.
bunu dolduracak.
Doldurduktan sonra üzerine su koyacak.
Su ilave edeceğiz. Üstüne kapaklar koyacağız ki taşmasın, patlamasın diye.
Sert bir şey koyacağız.
Sert bir şey koyuyoruz.
Tabak koyabiliriz.
Tabak koyulabilir. Sıkıntı yok. İsteyen hani farklı bir lezzet olsun diyorlarsa üstüne de et koyabilirler.
Tamam. Et konabilir.
Hiçbir sıkıntı yok. Aynen öyle. Biraz bastırıyoruz. Sulu, böyle salçalı bir su yapabiliriz. Şöyle, şöyle görüyorsunuz.
kırk beş, kırk beş dakika pişecek.
Aynen öyle. kırk beş dakika, bir saat pişiyor.
Salçalı su döküyoruz.
Ben sizi o kadar bekletmek istemedim. Biz hazırlığımızı yaptık.
Of.
Sunumumuz böyle.
Evet.
<laughs> Arzu eden olursa yanında yoğurtla da sunabiliyoruz.
Çok güzel. Görüntüsü şahane. Son hali şahane. Bu pişmiş hali.
Vallahi Ramazan olmasaydı ben tadına da bakın derdim ama iftara kadar bekleyeceksiniz.
İftardan sonra tadına bakacağız inşallah.
<laughs>